Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül çifti önceki akşam kendilerine eşlik eden iki genç misafirleriyle çıktıkları Nişantaşı turunda objektiflere yansıdı. Doğulu yanındaki iki gence Nişantaşı'ndaki tarihi yapılar hakkında bilgiler verdi. Çift bir ara kısa bir mola verdikleri tarihi semte adını veren Vali Konağı ile Teşvikiye Caddesi'nin kesişim noktasındaki Nişantaşı'nı yakından inceledi. Kadir Doğulu, Osmanlı döneminde padişah ve şehzadelerin attıkları okun düştükleri yere inşa edilen semtteki Nişantaşı'nın tarihçesini anlatıp tarih bilgisini konuşturdu. Geçtiğimiz aylarda geçirgen bağırsak sendromu yaşayıp tedavi gören Neslihan Atagül ise sağlık durumunun iyi olduğunu ve hayatı boyunca perhiz yapması gerektiğini anlatıp sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Atagül, çok daha iyiyim, düzene giriyorum, perhizime dikkat etmem gerek hayatım boyunca. Çok daha yeni kendimi toparladığım için yavaş yavaş sporu da hayatıma alacağım. Çok yormuyorum kendimi dedi. Atagül setlere ne zaman döneceği sorusuna ise ben dinleniyorum, bilmiyorum ki şimdi ne söylesem. Uzak kalmak değil, dinleniyorum. Ciddi bir şey yaşadım, onun tam olarak geçmesini bekliyorum yanıtını verdi. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.